Evet. Sesim nasıl acaba? Neyse o, o önemli değil, o düzeltilir. Hepiniz hoş, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Afiyettesinizdir umarım. Uzun zamandır eee, video yok. Evet, yine yok. Yine bir süre ara verdim. Çünkü eee, bazı problemler, hayatta bazı problemler, bazı istenmeyen olaylar hayatımıza girebiliyor. Bazı olmaması gereken şeyler bazen olabiliyor. Neyse. Konumuz o değil. Konumuz bugün ee, Steam Indie Fest'te, yani indie oyunların demolarının yayınlandığı ya da oyunların demolarının yayınlandığı diyelim etkinlikte ee, bu yayında, bu yayın ne lan? Bu videoda, bu videoda aksiyon kısmından yaklaşık on on beş oyun oynadım ve kendi puanlandırma sistemimde beşin üzerine çıkan, eee, beşin üzerine çıkan oyunları değerlendirdim. Yani videoya aldım. Şimdi sırayla bunları teker teker size göstereceğim. Bazıları kayıt programını görmemesi sebebiyle, bazıları da videolarda kasma sorunlarının olmasından dolayı videoya oyun içi görüntüler değil, trailerlarıyla giren oyunlar. Hazırsanız eee, videomuza geçelim. Evet, ilk oyunumuz değerli arkadaşlar Metal Metal Hell Hellsinger. Metal Hellsinger. Metal Hellsinger. Evet, böyle üç kere dört kere falan söylediğime göre artık oyunu tanıtmaya ve göstermeye başlayabilirim. Oyun tam olarak Doom ama düşük bütçeli Doom. Oyun içinde bir sürü farklı silahlar buluyorsunuz. Düşmanları canınızı düşmanları öldürerek canınızı dolduruyorsunuz veya bazı şeyleri kırarak düşmanları öldürüyorsunuz. Bitirici animasyonları var ve oyunun tam olarak isminde yazdığı gibi bir metal müzikleri var. Kombonuza göre, yani yukarıda yazan kombonuza göre müziğin ritmi değişiyor. Ondan sonra bütün silahların kendilerine ait ultileri var. Onun haricinde söylemem gerekenler, oyunda bir kılıç var ve oynanışı çok kötü. Yani kötü. Diğerlerinin tatmin, tatmin hissi var. Yani daha popüler ismini vuruş hissi şeyde yok. Kılıçta yok ama diğerlerini idare ediyor. Özellikle pompalı müthiş. Müthiş. Yani bir, tabii ki de yüksek bütçeli Doom kadar kaliteli değil oyun. Ama eğer otuz liraya ya da kırk liraya falan çıkarsa alınabilir denemek için. Daha fazlasını vermeyin çünkü Game Pass'te ki Doom'da otuz lira. Gidin onları oynayın. Ama ben Doom'ları oynadım ve onlar gibi gözüken, onlara ufaktan da olsa benzeyen, onları idol olarak gören bir oyun oynamak istiyorum diyorsanız, dediğim gibi otuz liraya, indirimlerde on beş liraya düşerse kaçırmayın. on beş liraya kaçırmayın. Güzel güzel milleti keser, stres satar, iki de metal müzik dinler çıkarsınız. Ben de bu oyuna kaç vermişim kendim? altı buçuk vermişim çünkü öyle altı buçuk ver. Niye verdiğimi bilmiyorum. Yani kafamda değerlendirdim ve altı buçuk verdim. Çünkü daha iyisini oynadım yani. Daha iyisini oynadım ve ona Doom, Doom Eternal'a benzemeye çalışan oyun Doom Eternal kalitesinde olmayınca tabii ki de daha düşük puanda kalıyor. Sebebi bu. Yani onunla kıyaslıyorum çünkü ona benzemeye çalışıyor oyun. Kendi şeyinden değil. Diğer başka bir oyuna benzemeye çalışsaydı onunla değerlendirirdim. Neyse ya, ne anlatıyorum ben? Diğer oyuna geçiyorum hadi hadi. Evet, tekrardan hatırlatıyorum. Bu liste tamamen etkinliğin aksiyon sekmesindeki oyunlar üzerine yapılmıştır. Şu yok, bu yok, o yok, bu yok. Niye yazmıyor? Yazmayın. Lan oğlum, ha müziği kısayım. Ee, ne diyordum? <laughs> Ne dediğimi unuttum. Neyse, buraları kesmeyeceğim zaten. Ha, sadece aksiyon kısmına bastığınız zaman karşınıza çıkan oyunlar. Bazı oyunlar aksiyon, macera, strateji, simülasyon falan filan sekmelerinde de olabilir. Bunu koymuşsun, bunu niye yok demeyin. Onlara sıra geldiğinde baktım. Eğer karşıma çıkarsa okey derim. Yani bunu burada iş varmıştı, varmıştı derim ve onu, onu alırız. Evet, şimdi sıradaki oyunumuz. Niye bir dakika? Yine niye, niye bir dakikasını yedim videonun? Ne şey video demişim, konuşmanın bir dakikasını gene yedim. Cyber Ops, Siber Operasyon, Cyber Corp. <laughs> Ya oğlum ben niye Met, metni okusana be evladım. Neyse. Cyber Ops bir T P S üstten görünüşlü nişancı oyunu ve kendisi hack and slash. Galiba co-op da oynanabiliyor, eşli de oynanabiliyor ama demosunda yok. Zaten oyunun e, trailerı ne olduğunu açıklıyor. Üstten bakmalı, nişancılı ve combo sayacının olduğu, combo sayacı yok pardon. Kom ama siz yine de kombolar yapabiliyorsunuz. Onun haricinde oyunda farklı farklı silahlar var. Bunları her bölüm başında yani düşürdüğünüz loot'a göre silahlarınızı seçip giriyorsunuz. Silahları bulmanız gerekiyor önce. Destiny mantığı gibi. Üzerinizde iki iki veya üç adet silah taşıyabiliyorsunuz. Onun haricinde oyun keyifli. Yani oyuna zaten altı buçuk vermemin sebebi bu. Niye altı buçuk verdim diyecek olursanız: bir. Oyun bana çok fazla hitap etmiyor. iki. Düşmanlar mermi süngeri. üç. Silahları beğenmedim ve bu tarz bir oyunda looter shooter olması hoşuma gitmedi. Hack and slash gibi hissettirmiyor. Yani bunu ben niye hack and slash diyorum? Çünkü Steam'de hack and slash taginin içinde duruyor. Pek hissettirmiyor hack and slash olduğunu hissedemedim. Onun haricinde oyun keyifli, keyifli oynanabilir. on yedi ya da yirmi dört liralık oyunlar kategorisini alırsak gayet güzel bir oyun. Ama o kategoride güzel. Kendisi, kendisi, kendisini oynarken neyi fark ettim? Ben bu tarz oyunları gerçekten pek sevmiyormuşum. Bu geçen sene yılın oyunlarının ödülü olan bir tane buna çok benzeyen bir oyun vardı. Bu arada oyunun Cyberpunk temalı olduğunu söylemiş miydim? Evet. Oyun Cyberpunk temasına sahip. Hala anlamadıysanız. Ee, söyleyeceğim başka bir şey yok Hakim Bey. Siz oynarsanız sevebilirsiniz. İndirmeden, satın almadan önceki oyunun çıkmasına daha yani tarihi bile belirtmemiş. iki bin yirmi, iki bin yirmi iki içerisinde bir ara çıkacak. Ne zaman kim bilir. Bu kadar. Ben şimdi diğer oyuna geçiyorum. Katibim uzat. Uzat kağıdı uzat. Ya bu Steam topluluğunda bir sıkıntı var ya da bu Steam etiketlemelerinde bir sıkıntı var. Oğlum bu oyun da hack and slash gözüküyor ama bu oyun da hack and Bu oyun da hack and slash değil. Değil abi. Singularity Dungeon oyunumuzun adı. Bu da oyuna girerken üç sınıf. Bu oyun bir R P G. Hack and slash değil. Kesinlikle oyunun hack and slash tagine bakmayın. Öncelikle kendisi aksiyon R P G oyunu. Sınıf bazlı. Taglerine göre gidiyorum. Evet, oyun iki boyutlu. Oyunda dungeonlara giriyorsunuz, loot kasıyorsunuz, bilmem ne, klasik R P G o-, klasik R P G oyunu. Oyuna üç farklı ırk değil, ırk değil sınıfla başlıyorsunuz. Knight, Archer ve Mage olarak. Ona göre bu size düşen eşyaları takıyorsunuz veya takamıyorsunuz. Onun haricinde oyun pixel art. Buna pixel art deniyor değil mi? Evet. Bu oyun piksel bir oyun. Gördüğünüz üzere. Yine üstten görünüşlü bir oyun. Ben bu oyunu oynarken diğer oyunlardan daha çok keyif aldım. Metal oyunu hariç, Doom'a benzeyen oyun hariç. Oğlum oyunların Metal Hellsing, Metal Ha Allah beni kahretsin. Metal Hellsinger. Tüküreyim böyle oyunun ismine. Neyse işte Metal Hellsinger haricinde bundan daha çok eğlendiğim bir oyun olmadı. Ben oyuna büyücüyle başladım ve yaklaşık bir, bir buçuk saat kadar oynadım. Ne kadar oynadım hatırlamıyorum. Bir bakmışsınız yarım saat oynamışımdır. Yarım saatte oyun bitiyordur falan ama yarım saatten fazla oynadığımı düşünüyorum. Ee, oyunu anlattım. Oyunu bir indirin, deneyin. bir gigabyte bile değil zaten. Bunu bir deneyin. Ona göre alın. Ben sıradaki oyuna geçsem. Evet, ben sıradaki oyuna geçiyorum. Evet, geldik listenin en ama en en iyi oyununa. İtiraz istemiyorum. Tamam. Tamam, itiraz istemiyorum. One Military Camp. Bu oyun ne oyunu? Hemen size açıklıyorum. Önce taglerinden gideceğim. Bu sefer tagleri karşılıyor. Yönetim, üs inşa etme, şehir kurma, simülasyon. Bakayım daha ne var? Ekonomi, sandbox, İnşa etme, strateji falan filan. Evet, taglerinden gideceğim. Oyun bir yönetim oyunu. Ne yönetiyorsunuz? Askerlerinizi ve kampını yönetiyorsunuz. Ne inşa ediyorsunuz? Gerçekten üs inşa ediyorsunuz. Bir askeri üs inşa ediyorsunuz. Elektriğinden, barakasına, barakasından, atış talim yerine, atış talim yerinden, medikal kliniğine kadar. Lan bunu tek nefeste söyledim. Neyse. Hepsini tek seferinden Allah'ım batırdım. Neyse. E, bunların hepsini siz inşa ediyorsunuz. Şehir kurma dediğim gibi her şey yapıyorsunuz. Bu bir simülasyon oyunu. Evet. Ondan sonra ekonominiz var. Ekonomiyi yönetmek zorundasınız. Paranız biterse maaş alamayıp terk ediyorlar. Ve veya paranız olmazsa ammo, mermidir, benzindir, medikal eşyadır, yemektir alamazsınız. Bunları alamazsınız. Mermi alamazsınız. Savaşamazsınız. Medikal alamazsınız. Savaştan dönünce iyileşemezler. Benzin alamazsınız. Mal getir götürü olmaz. Yemek almazsanız acından ölürler gibi gibi gibi. Bir de oyunun savaş mantığı var. Yani savaş mantığı dedim. Oyun sizden bölgeleri ele geçirmenizi istiyor. Bölgeleri ele geçirmek istiyor. Örnek veriyorum. Diyor ki size bir commander. Commander dediğim siz söyleyin. Türkçesi aklıma gelmiyor. Yani Commander'ın Türkçesi değil. Kelime önü gözümün önünde de aklıma gelmiyor. Lan neydi? Neyse işte bir iletişimci işte. Telsizci. Bir tane, iki tane de artileri istiyor. Diyor ki bunları karşılıyorsan burayı ele geçirebilirsin. Yani buraya ele geçmek için bunlar gerekiyor diyor. Siz de bunları yetiştiriyorsunuz ve bölgeye gönderiyorsunuz. Bunlar bir iki dakika içerisinde oyunu zamanını hızlandırıp bir iki dakika içerisinde ele Geri geliyorlar. Evet, oyun bundan ibaret. Yani Two Point Hospital'ın asker yeri gibi düşünelim veya Two Point Campus'un asker yeri gibi düşünebilir, düşünebilirsiniz. Ben bu oyuna bu listede en çok sevdiğim için sekiz puan veriyorum. Diğer oyunlardan iyi mi diye karşılaştırmayın. Çünkü aksiyon Call of Duty ile League of Legends karşılaştırılmaz. Call of Duty ile Des- Destiny karşılaştırılmaz. God of War'la FIFA karşılaştırılmayacağı gibi diğer oyunlarla da bu oyun karşılaştırılmaz. Ben bu oyunu kendi türünde üs inşa, üs inşa etme, şehir kurma, yönetim oyunları listesi standartlarına göre değerlendiriyorum ve benim için iyi bir oyun olduğunu düşünüyorum. Bu oyunu kesinlikle indirin, deneyin. Demosu gitmeden seveceğinize inanıyorum. Bu da videonun ee, son oyunuydu. Yarın strateji veya macera oyunları gelecek. Evet, macera strateji bir arada gelebilir. Oyun sayısına göre bugün beş oldu. Yarın eğer iki veya üç tanesini beğenirsem simülasyondan veya stratejiden de bir şeyler alırım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sü.